Merhaba, ben Kırşehir Merkez Yunus Emre Ortaokulu İngilizce Öğretmeni Yadigar Yavuz. Bugün sizler için Kırşehir Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu deneme sınavının İngilizce soru çözümlerini yapacağım. İlk soruda David ve John arasında geçen bir diyalog sorusu görüyoruz. Which of the following does not complete the conversation? Soruda aşağıdakilerden hangisi konuşmayı tamamlamaz diyor. Diyaloğa baktığımızda Hello John, hi David, blah blah blah. No, not at all. Why? I am going to the book fair. Do you want to join me? Cool, I would love to. What time shall we meet? Boşluktaki soruda David ne sormuş olabilir ki? John hayır, hiç de değil. Niye soruyorsun ki desin. Cevaplara baktığımızda A seçeneğinde Are you busy on Saturday? Cumartesi günü meşgul müsün? Bu olabilir mi? Evet, olabilir. B seçeneğine bakıyoruz. Do you have any plans at the weekend? Hafta sonu herhangi bir planın var mı? Bu da olabilir. C seçeneğine bakıyoruz. Would you like to come to my birthday party on Saturday? Cumartesi doğum günüme gelmek ister misin? Bu soruya no, not at all, why cevabı verilmez. Hayır, hiç de değil, niye soruyorsun ki demeyiz. D seçeneğine bakıyoruz. Are you doing anything on Saturday? Cumartesi günü herhangi bir şey yapıyor musun? Bu da olur. O yüzden doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. İkinci sorumuzda yine bir diyalog sorusu var Monica ve garson arasında geçen. Sorumuzda bizden hangi soruyu garson Monica'ya sormamıştır deniyor. Birinci boşlukta ne sormuş olabilir ki? Cevapta grilled chicken yani ızgara tavuk desin. Şıklara baktığımızda ızgara tavuk ana yemek olduğu için B seçeneğindeki What would you like to have for main course? Yani ana yemek için ne istersin sorusu sorulmuştur. İkinci boşluktaki sorduğu sorunun cevabına evet bir parça pasta istiyorum dediği için C seçeneğindeki Would you like to have dessert? Tatlı ister misin sorusu da sorulmuştur. Üçüncü boşluktaki soruya evet limonata isterim dediğine göre D seçeneğindeki Would you like anything to drink? İçecek herhangi bir şey ister misin sorusu da sorulmuştur. A seçeneğindeki Would you like to drink coffee? Kahve içmek ister misin sorusuna herhangi bir cevap verilmemiştir. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Üçüncü soruda Sam ve Jane arasında geçen bir konuşma görüyoruz. What activity do you do regularly? I ride a bike. Blah blah blah. I ride a bike 3 times a week. Burada 3 times a week sıklık bildiren bir ifade olduğu için seçeneklerde ne sıklıkla yaptığını soran bir soru arayacağız. A seçeneğinde ne zaman, B'de nerede, C'de kiminle soruları sorulmuştur. Fakat D seçeneğinde bisikleti ne sıklıkla sürersin diye sorduğu için doğru seçeneğimiz D şıkkıdır.
Dördüncü soruda Jamie ve Anna arasında geçen bir konuşma görüyoruz. Do you like fish? Yeah, I like cooking and eating fish. Blah blah blah. I usually grill and sometimes fry it. Soruda ne sorulmuş olmalı ki cevapta I usually grill and sometimes fry it. Genelde ızgara yaparım ve bazen kızartırım desin. A seçeneğinde how do you serve fish? Balığı nasıl servis edersin? B seçeneğinde how do you cook fish? Balığı nasıl pişirirsin? C seçeneğinde what do you need to cook fish? Balığı pişirmek için neye ihtiyacın var? D seçeneğinde why do you like eating fish? Niçin balık yemeyi seversin? Doğru seçeneğimiz B şıkkı, balığı nasıl pişirirsin? Beşinci soruya baktığımızda according to information above, who thinks that they share similar interests and hobbies? Yukarıdaki verilen bilgilere göre kim benzer ilgi alanları ve hobileri paylaştıklarını düşünüyor? Konuşma balonlarına baktığımızda Donald, Jane never thinks of others. Jane asla kimseyi düşünmez. Sue, Jane always tells the truth. Jane her zaman doğruyu söyler. Mike, we have lots of things in common. Birçok ortak özelliğe sahibiz. Jennifer, we always help and support each other. Her zaman birbirimize yardım eder ve destek oluruz. Ortak özelliklere sahip olduğunu düşünen kişi Mike olduğu için doğru cevabımız C şıkkıdır. Altıncı soruda Nancy'nin Cuma günü programı verilmiştir. Soruda tabloya göre boşluğu tamamlamamız istenmiştir. A seçeneğinde goes online in the morning. Sabahları internete girer. İnternete girdiği saat akşam 9 olduğu için A seçeneğini eliyoruz. B. Watch TV until dinner. Akşam yemeğine kadar televizyon izler. Televizyon izleme saati akşam yemeğinden sonra olduğu için B seçeneğini de eliyoruz. C. Does yoga before she arrives home. Eve gelmeden önce yoga yapar. Eve geldiği saat 3:30, yoga yaptığı saat 5 olduğu için bunu da eliyoruz. D. Goes to gym after she finishes her classes. Dersleri bittikten sonra spor salonuna gidiyor. Bakıyoruz, dersler 9'da, spor salonuna gittiği saat 2:30. O yüzden doğru seçeneğimiz D şıkkı. 7. sorumuzda bir davetiye kartı ve bununla ilgili bir sorumuz var. There is no information about the blah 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 on the invitation card. Davetiye kartında hangi bilgi yer verilmemiştir? Hangi bilgiler verilmiş? Şıklara bakalım. A. Date, tarih. B. Place, yer. C. Deadline, son başvuru tarihi. D. Menü. Şimdi metnimizi okuyalım ve hangi ifadenin olmadığını bulalım. Hi my friends. I am going to organize our first class reunion. Would you like to join? Don't miss the chance to see everybody after a long time. I hope you can all join. Date: September 28. Time: 14. Place: Star Cafe. Fee: $10 per person.
P.S. Please inform me in advance if you can attend until September 20. You can send a text message to blah blah blah. Davetiye kartında menüyle ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. 8. soruda gençlerin okul sonrası aktiviteleriyle ilgili bir grafiğimiz var. Grafikte mavi Amerika'da yaşayan gençleri, pembe Türkiye'de yaşayan gençleri ifade ediyor. Sorumuza baktığımızda which one is false according to graph? Grafiğe göre hangisi yanlıştır? A seçeneğine bakıyoruz. Teenagers in Turkey like spending time with their families more than American teens. Türkiye'deki gençler Amerika'daki gençlere göre ailelere daha çok vakit geçiriyor. Grafiğe baktığımızda doğru mudur? Evet, doğrudur. Pembe maviye göre daha yüksektir. B seçeneğine bakıyoruz. The popularity level of doing exercise among the teenagers is the same in the both countries. Egzersiz yapma oranları iki ülkede de aynıdır diyor. Grafiğimize baktığımızda mavi yani Amerika'daki gençler Türkiye'deki gençlere göre daha çok egzersiz yapıyor. Bu yüzden oranımız aynı değildir. C seçeneğine bakıyoruz. Teenagers in Turkey are interested in the internet more than American teens. Türkiye'deki gençler Amerika'da gençlere göre daha çok internetle ilgili. Evet, grafiğe baktığımızda görüyoruz. D seçeneğine bakıyoruz. The most popular after school activity is surfing the net in Turkey. Türkiye'deki en popüler aktivite internette surf yapmak. Grafikte gördüğümüz gibi evet, bu da doğru. O yüzden doğru seçeneğimiz B. Burada şimdiye kadarki en kolay pankek tarifi var. 9 ve 10. soruyu bu tarife göre cevaplayacağız. 9. sorumuza bakalım. Which picture doesn't show the steps of the recipe? Hangi resim tarifin aşamalarını göstermiyor? Tarifimize bakıyoruz. In a large bowl, whisk flour, sugar, baking powder and salt. Geniş bir kapta un, şeker, kabartma tozu ve tuzu karıştırıyoruz. Add milk, butter and egg. Stir them for 10 minutes. Süt, yağ, yumurtayı ekleyip 10 dakika karıştırıyoruz. Bu aşamayı gösteren resim D şıkkında var. 2. Put some vegetable oil in a frying pan. Tavaya yağ koyuyoruz. 3. Pour the mixture into the frying pan. Karışımı tavaya döküyoruz. Bu resimde C şıkkında var. Cook your pancakes for 1 minute on each side until it's golden. Kızarana kadar altlı üstlü 1 dakika pişiriyoruz. B seçeneğinde var resmimiz. Serve with your favorite filling. Sevdiğin malzemeyle servis ediyorsun. A seçeneğindeki yoğurma işlemi tarifte bahsedilmemiştir.
10. soruda bir cümle tamamlama sorumuz var. Right before pouring the mixture into the frying pan. Karışımı tavaya dökmeden bir önceki adım. Tarifimizde ilk önce karışımı tavaya döktüğü ifadeyi buluyoruz. Bizden bir önceki adım istediği için put some vegetable oil in a frying pan. Bu ifadeyi de seçeneklerde arıyoruz. O yüzden doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.